Merhaba arkadaşlar, World of Tanks videolarıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Wargaming'in piyasaya süreceği yeni Alman 8 seviye Premium orta tankı olan Panzer 58 Mutz isimli tankı inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, önce tankın birazcık tarihinden bahsedelim. Bu tank İsviçre'de 1953 yılında tasarlanmaya başlanmış. İlk kullanılan topu 90 milimetrelik Alman Kanone topu olmuş. Daha sonra ikinci prototipte ise İngiliz 20 pounder top kullanılmış ve daha sonra da 105 milimetrelik toplar kullanılmış gerçek hayatta bu tankta. 105 milimetrelik topa sahip olan tanklardan 10 adet üretilmiş ve bu tanklar 1964'e kadar hizmette kalmışlar. Daha sonra da Panzer 61'in tasarlanmasına ön ayak olmuş olan bir tank. Şu anda gerçek hayatta bir tanesi Bern'de, Thun'da bir müzede durmakta. Evet, dilerseniz önce tankın bir basit tipine bakalım, daha sonra da detaylı incelemesine geçelim. Evet arkadaşlar, tank kendinden kamuflajlı olarak geliyor. Aynı M46 Patton'da olduğu gibi üzerinde güzel bir ayı gibi, kaplan gibi bir resim var kendi tankın üzerinde. Bu nedenle otomatik olarak %3 kamuflaj bonuslu olarak oyunda yer almakta ve bu tankı haliyle herhangi bir şekilde boya yapamıyoruz tankın üzerine. Evet, tankın görüntüsü bu şekilde. Baktığınız zaman hafiften bir Amerikan tankı görüntüsü vermek. Aynı zamanda da Alman Leopard serilerine oldukça benzeyen bir tank türü. Evet, şimdi tankın özelliklerini detaylı olarak incelemek için tanks.gg sitesine gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Thun Müzesi'nde sergilenen tank şu anda ekranda göründüğü gibi. Bakın, topu oyundaki topundan birazcık farklı. Bu muhtemelen İngiliz 20 poundluk olan top. Hayatta kalan tek tank hizmetten sonra o da bu müzede sergilenmekte. Evet, gelelim şimdi Panzer 58'in özelliklerine. Evet arkadaşlar, Panzer 58 Mutz tankında hiçbir donanım takılı değilken tankın saf özelliklerine baktığımızda 1877 DPM'e, yani dakika başına hasara sahip olduğunu görüyoruz. Topu 90 milimetrelik top olduğu için 240 hasar vermekte ve 212 milimetre deliciliğe sahip AP mermisi var. Baz reload süresi 7.67 saniye ve baz nişan alma süresi ise 2.21 saniye. 100 metredeki dağılımı 0.35 metre ve tankın hareket halindeki dağılımları ise şuradaki gördüğümüz değerler oldukça güzel değerler. Ateş ettikten sonraki nişan alma süresi 3.5 saniye ve Hasar almış topunda etkisi çarpı 2, yani 4 saniye civarında. Evet, topunun 90 mm kalibre olduğunu söylemiştik. Merminin namludan çıkış hızı 1000 metre bölü saniye ve maksimum 720 metre yol kat edebiliyor mermisi. Tank 48 tane mermi alabiliyor kendi içerisine ve her bir AP mermisinin masrafı bize 300 kredi ederinde. Evet, tankın mobilitesine geldiğimiz zaman tankın maksimum hızı 50 km ileriye doğru ve geriye doğru ise 20 km, 600 beygirlik bir motora sahip ve bu da bize 17.23 beygir bölü ton gücünü veriyor bize. Tankın kendi etrafındaki dönüş hızı ise 45 derece bölü saniye. Tankın zemin dirençlerine baktığımızda sert zeminde, yani çok düşük bir zemin direncine sahip, yani sert zeminden hiçbir şekilde etkilenmemekte, hızını kaybetmemekte. Yumuşak zeminlerde ve daha yumuşak zeminlerde ise giderek etkisini arttıran bir zemin direncine sahip. Evet, tankın topunun yükselme açısı 25 derece ve alçalma açısı ise 10 derece, yani hull down yapmaya oldukça müsait bir tank ve tankın hareket halindeki dağılımlarının da çok düşük olduğunu düşünürsek ve 10 derecelikte namlu eğilmesini düşünürsek tepelerden gir çık atışları yapmaya oldukça müsait olan bir tank. Taretinin ise kendi etrafındaki dönüş hızı 37.54 derece bölü saniye. Evet, tankın diğer özelliklerine baktığımızda ön zırhının 90 mm kalınlıkta olduğunu görüyoruz. Yan ve arka tarafta ise 40 mm zırh kalınlığı var. Taretinde ise ön tarafta 120 mm, yanlarda ve arkalarda sırasıyla 65 ve 40 mm. Evet arkadaşlar, tankın görüş mesafesi 380 metre ve radyo mesafesi ise 570 metre. Tanka takılması gereken donanımlar ise tabii ki de düşey dengeleyici, hızlı yükleme ve havalandırma arkadaşlar. Neden kaplı optik değil de havalandırma sorusu gelebilir. Ben bunu kaplı optik, teleskop dürbün ve havalandırma olarak test ettim oynadığım oyunlarda. Zaten görüş mesafemiz 380 metre gibi düşük bir görüş mesafesi ve bunu yükseltmeye çalışmak yerine atış özelliklerinizi arttırmak daha mantıklı. 380 metreyi 410 metre, 420 metre yaptığınızdaki kazancınızla kazanacağınız %5 nişangah ve reload hızı, hareket hızı sizin için daha faydalı olmakta. Ben denedim. Bu dizilimi daha uygun görüyorum. Bu tank için zaten bakın bu dizilimi yaptığınızda da tankın dakika başına hasar oranı 2132 hasara çıkıyor. Reload saniyesi 6.75'e düşüyor. Nişan alma süresi 2.1 saniye ve dağılımı ise 0.34 metreye düşüyor 100 metrede. Evet, tanka yetenek olarak ise Tabii ki de kamuflaj, kardeşler takımı, konforlu yolculuk ve anlık atış yeteneklerinizi vermeniz gerekiyor. Tabii ki de yükleyicinize güvenli depolamayı da vermeyi unutmayın. Bu yetenekleri de verdiğinizde kabaca 3 yetenekli bir mürettebatta sahip olduğunuzu düşünürsek bu yeteneklerin hepsini verebiliyor olacaksınız tanka. Bu yetenekler de eklendiği zaman tankın dakika başına hasarı 1280 hasara çıkmakta. Reload süresi 6.60 saniyeye düşmekte. Nişan alma süresi tam olarak 2.1 saniye olmakta ve dağılımı 0.33 metreye düşmekte. Oyundaki en isabetli toplardan birine dönüşmekte. Görüş mesafemiz ise 396 metreye çıkmakta ve bu bize düşman tanklarını spotlama konusunda yeterli bir görüş sunmakta. Dilerseniz 4. ve 5. yeteneklerinizle komutanınıza keşif ve durumsal farkındalık yeteneklerini de eklediğiniz zaman baz görüş mesafeniz 416 metreye çıkacaktır. Bu da sizin için oldukça yeterli olacaktır. Motorunun yanma şansı düşük olduğu için %12 oyundaki düşük değerlerden bir tanesidir. Bu tankta arada bir çikolata sarf malzemesini kullanabilirsiniz. Bunu da kullandığınız zaman tank tam bir sniper canavarına dönüşüyor arkadaşlar. 2275 dakika başına hasar, 6.33 reload süresine düşüyor ve isabeti inanılmaz artıyor. Nişan alması ve isabeti inanılmaz artıyor arkadaşlar. Görüş mesafesi de çok güzel bir miktar arttığı için artık spot bile yapabilir konuma geliyorsunuz. Evet arkadaşlar, tankın zırh şemasına geçtiğimiz zaman ön plakasının en kalın yerinin 90 mm olduğunu söylemiştik. Orası da bu bölge arkadaşlar. Onun dışındaki diğer yerlere giderek azalarak gitmekte. Bakın şu kısımları 70 mm, bu kısımları ise 50 mm. Fakat verilen açıyla birlikte ortalama olarak 100 mm ile 70 mm arasında değişen zırh kalınlıklarına sahip. Bu ne demek? Sizi 6 seviyeden sonraki birçok top sizi bu bölgelerden çok rahat bir şekilde delebilir anlamına geliyor. Şu bölgede belki bazı şanslı sektirmeler yaşayabilirsiniz. Çünkü en kalın yeri şu bölgesi. Tankın alt kısmında ise 50 mm'de düz bir plaka bulunmakta. Buranın ise efektif zırh kalınlığı 70 mm ile 90 mm arasında değişmekte. Yani tankın gövdesine açı verdiğimiz zaman bile hiçbir şekilde sektirme gibi bir şansımız olmamakta. Taretine baktığımızda taretindeki en kalın yer 120 mm'ydi. Güzel bir mantleti var. Boşluklu zırha sahip olan bir mantleti var. Yani hull down yaptığınızda eğer mantletinize denk getirebilirseniz 220 mm gibi kalınlıklara erişebiliyor zırh. Bu bölgelerinden sektirme şansı yüksek fakat işte yan tarafları gelecek olan atışlar Eğer birazcık dik bir şekilde gelirse, şu şekilde gelirse kesinlikle delecektir. Fakat tam böyle karşı karşıya tuttuğunuzda namluyu verilmiş olan açı çok güzel olduğu için şu bölgeler zırh kalınlığı az olsa bile 70 derece açı kuralına denk geldiği için sekecektir. Fakat <laughs> kafasında iki tane komutan kulesi olduğu için ve çok zayıf zırhlara sahip olduğu için buralar özellikle tankın sol üst köşesindeki şu devasa kapola sadece 40 mm ve kocaman arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde delinebiliyor. Burayı birazcık Fransız AMX-30B'deki kapolaya benzetebiliriz. Burasından hull down yaptığınızda oldukça atışlar yiyebileceksiniz. Yan zırhında ise 50 mm ve 30 mm gibi efektif zırh kalınlıkları görüyoruz. Taretinde ise 70 mm, arka tarafında ise tamamen patlayıcı mermilerden bile tamamen delinebilecek zırh kalınlığına sahip. Yani bir Panzer 58 Mutz'u gördüğünüzde, arkasına geçtiğinizde patlayıcı mermi atmaktan korkmayın. Özellikle de birazcık şöyle üstünden görüyorsanız kesinlikle şu bölgesine patlayıcı mermi atabilirsiniz ki 15 mm gibi incecik bir zırh kalınlığına sahip. Bu ne demek? Artilerden full hasar yiyeceğiz anlamına geliyor bu tankta. Evet, bu kadar teori bilgi yeter. Şimdi maçın içerisinde nasıl bir performans sergiliyor buna bakalım. Evet arkadaşlar, Panzer 58 Mutz ile Sandriver haritasında top tier olarak çıktığım bir maç bu. Tankı denediğim maçlardan bir tanesi şu anda, bu yüzden tankta teleskop dürbün ekipmanını aşağıda görebilirsiniz. Tankın görüş mesafesini, 380 metrelik olan görüş mesafesini arttırabilir miyiz diye test ediyordum. Böyle bir maça denk geldi. Evet bakın tankın maksimum hızı 50 km. 50 km hıza hemen erişebiliyor. Ama hızını kaybettiği zaman yeniden kazanma konusunda biraz sıkıntı yaşayabiliyor. 600 beygirlik motor, yani ton başına 17 beygir düşen motor çok yeterli olmuyor bize mobilite konusunda. Evet, burada haritanın orta bölgesine gittim ve yukarıya doğru çıkmaya çalışan ağır tankları hepsini spotladık ve kendileri beni göremediler. Full kamuflajlı bir ekibim var şu anda ve 350 metre gibi yakın bir mesafeden spotlayamadılar beni ama 8 seviye ağır tankların görüş mesafesinin de 350-400 metre aralığında olduğunu düşünürsek beni spotlayamamaları çok normal. Evet, Chiri'ye 2 tane atışımı yaptım. IS'e 2 tane atış yaptım ve 911 hasarla maça hızlı bir şekilde başladık. Burada teleskop dürbünün de aktif olması sayesinde kendimi uzun süreler spotta tutabildim. Evet bakın buradan köşeden çıkar çıkmaz bir grubu daha spotladık. Fakat spotlandık, artık onlar da bizi gördü. Hemen spotlandığım için geriye doğru kaçıyorum. Yandaki az önce tepeye doğru çıkmaya çalışan tanklardan atış yememek için ve bakın 10 derecelik namlu eğilmesini şimdi burada çok güzel bir şekilde kullanacağız. Bakın namlu eğilmesini kullanarak KV-85'e bir atış yaptım ve geri çekildim. Bakın bunu çoğu tankla başaramazsınız. Bu tankta bu yetenek çok önemli bir plana çıkmış durumda. Bakın KV-85'e tekrardan bir atış.
Yine 10 derecelik namlu eğimimizi kullandık. Çıkıyoruz KV85'e çok fazla nişan almadan bir atış daha yapıyoruz ve KV85'i öldürdük bu sayede. 1680 hasar ve maçın ilk killini aldık. Evet, maç yavaş yavaş şekillenmeye başladı. 10 derecelik namlu eğilmesini dediğim gibi arkadaşlar böyle yerlerden bu tankla güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Yeniden atış süresi yani reload süresi 6.33 saniyeye düşüyor. Ben şu anda çikolatayla beraber kullanıyorum bunu. Ve çok güzel bir isabet oranını yakaladığı için çık at çekil taktiğiyle çok fazla hasarlara ulaşabiliyorsunuz bu tankla. Tankın baktığınız zaman kapasitesi bunu göstermese de gerçekten güzel hasarlar yakalayabiliyorsunuz 8 seviye bu orta tankla. Evet, bu bölgeden biraz daha atış kovalıyorum. Sniper özelliği iyi olduğu için ve zırhım çok kalın olmadığı için sadece snipe yapabileceğim noktalarda takılıyorum. Aksiyona girmiyorum ve bakın KV2'yi yalnız olarak yakaladım burada. Hemen 10 derecelik namlu eğilmemi kullanarak kendisine bir atış yaptım. Geri çekildi. Kendisi geri çekiliyordu. Bir atış daha palet yedi başkasından ve kendisi öldü. Bir IS gördüm yukarıya doğru çıkmaya çalışan. Motor bölgesine doğru bir atış. Evet, IS benim oradan ateş ettiğimi fark etti ama geri çekildim. Tekrar ateş ediyorum. Bir daha motor bölgesine ateş. Galiba motorunu bozduk. Yerinde sabit kaldı. Super Pershing arkadan bize doğru ateş ettiği için bir miktar ilerledim ve kayayı araya alarak Super Pershing'in atışından kaçtım. Type 58'e doğru ateş edecektim ki Type 58'i orada araya sıkıştırdılar. Evet, 2800 hasardayız. Bir killimiz var. Takım artık 10'a 3 öne geçmiş durumda. Maç başında yaptığımız spot ve maç başında yaptığımız hasarlarla takımımıza güzel bir şekilde destek verdik. Takım da bunu kullandı. Düşman tanklarının nereye gittiği bilgisini kullanarak maçı hızlı bir şekilde kazandılar. Burada Super Pershing'den öcümüzü almamız lazım. Tam taretini <laughs> yana çevirdiği anda kendisine ateş ettim ve 3300 hasar 2 kill ile yoluma devam ediyorum. Evet bakın Super Pershing'de açı vermeme rağmen maalesef ikinci atışı Super Pershing'den yedik. Yani zırhınıza asla güvenemeyeceğiniz bir tank. Dediğim gibi 6 seviye tanklar bile sizin zırhınızı önden ve yandan arkadan çok rahat bir şekilde delebilir. Sadece taretiniz hull down yaptığınız bazı pozisyonlarda sektirebilir. Şimdi yukarı bölgede sıkışmış olan düşman tanklarının üzerine doğru gidiyorum. Burada bir T-32 var, yalnız başına olduğunu biliyorum. Hemen çıktım, kendisine bir atış. Sağ sol yapmaya çalışıyorum. Belki palet yerim diye. <laughs> Evet, palet yedim ama aynı zamanda da hasar da yedim. T-32 gold mermi atıyor çünkü. AP mermi atıyor olsaydı belki sadece palet yiyerek oradaki çatışmadan kurtulabilirdim. Şu an spottayım. Spotta olduğumu bildiğim için spotumu kaybettirmeye çalışıyorum.
Spotumun kaybolduğunu düşündüğüm anda tekrardan ileriye doğru atılıyorum. Artık son iki tank kaldı. IS-6 ve Centurion 1. 4000 hasar, 3 kill ile güzel bir maça devam ediyoruz. Centurion'a burada nişan aldım. Ateş ettim. Belki de maçtaki tek ıska olan atışımı yaptım burada. Centurion'a bir kere daha nişan aldım. Tekrar ateş ettiğim anda <laughs> Centurion şanslı bir şekilde benim mermimden uzaklaştı ve ben de Centurion'a herhalde buradan atış yapamayacağım anladığım için IS-6'nın üzerine doğru gidiyorum. Bir palet attım. IS-6'yı yerine sabitledik. Tamir etti. Bu saate kadar tamir kitini kullanmamış. Evet, kendisine bir atış, 258 hasar verdik ve kendisi bizim ARL-44'ümüz tarafından öldürüldü. Centurion 1'e otomatik nişanlı bir atış yaptım. Delemedim kendisini ön üst plakasına geldiği için ve Centurion'u takım arkadaşlarım öldürdü. 4300 hasar, 3 kill ile maçı tamamladık. Evet, dilerseniz hızlı bir şekilde maç sonu raporlarına bakalım. Bu maçta ne kadar kredi kazandık, ne kadar deneyim kazandık. Evet, maç sonu ekranına geldiğimizde bir tankası madalyası kazandığımızı görüyoruz. 3 tane küçük madalya, bir tane benim çok kazandığım madalyalardan bir tanesi olan Confederate madalyası, yüksek kalibre ve Tanker Sniper madalyası aldık. Tanker Sniper madalyasını almak beni tabii ki de şaşırtmadı. Böyle bir isabetli topa sahip tankta ve bu maçın sonunda tam 132.405 oyun kredisi kazandık ve 2190'da deneyim kazandık. Ben bu maçı oynadığımda basın hesabında premium hesap vardı. Bu nedenle 132.000'lik bir kredi kazandım. Eğer premium hesap olmasaydı 88.000 krediyi koymuştuk cebimize. Takım skorlarına baktığımızda 4300 hasar 3 kill ile 1460 saf deneyim kazandık arkadaşlar. Bu beni takip eden en yakın, en yüksek <laughs> deneyim almış arkadaştan tam 600 deneyim fazla, neredeyse %80 civarında daha fazla deneyim kazanmışım Jagdpanther'den. Evet, diğer takım arkadaşlarına baktığımızda Jagdpanther ve RHM Borsik'te gayet güzel bir maç çıkartmışlar. Detaylı raporları incelediğimizde tam 25 tane atış yaptığımızı, bunun 22 tanesinin isabet ettiğini görüyoruz. Aradaki 3 farkın 2 tanesi Centurion 1'e maçın sonunda yaptığım atışlar. O atışları çıkardığımız zaman aslında 23'te 22 tutturduğumuzu görebilirsiniz. Tutturduğumuz 22 atışında 20 tanesinde delmişiz. Maçın başında ve maçın daha sonra maçın devam eden kısımlarında yaptığım spotla da 1200 spot hasarım var.
6200 aracı tamirine, 7500'de kullandığım mermilere verdim. 10.000 kredide kullandığım çikolata için harcadık. Tüm bunları düştüğümüz zaman 108.662 oyun kredisi kazandık arkadaşlar bu maçta. Evet, kazandığımız deneyime baktığımız zaman 2190 deneyim kazandık. Tankın premium olmasından kaynaklı %10'da premium bonusu var arkadaşlar. Yani 219 deneyim mürettebatlarımıza geldi premium bonusuyla birlikte toplamda 2409 deneyim ile maçımızı kapatmış olduk. Evet, toplayacak olursak Panzer 58 zırhsız bir Alman orta tankı arkadaşlar. Topu çok isabetli, çok güzel namlu eğilmesine sahip, orta derecede mobiliteye sahip olan ve spot yeteneği olmayan, ön saflarda olmamanızı, ön saflarda savaşmamanızı gerektirecek bir orta tank. Alman Leopard serilerini seven arkadaşlar için çok da oynanması zor olmayan bir tank olacaktır. Gerçekten oynadığınız maçlarda dediğim gibi mesafeyi düşmanla koruduğunuz zaman yüksek hasarlara ulaşabileceğiniz bir tank. Kredi getirisi ve VN8 getirisine baktığımızda da şu ekran size yardımcı olacaktır. Şuradan zoom yaptığımızda arkadaşlar benim bu tankla yaptığım 12 tane maçın 6 tanesini kazanabildim. %50 kazanma oranı gördüm. Tankın matchmaking'i özel matchmaking değil. 10 seviye savaşlara gayet çıkabiliyorsunuz. Fakat benim oynadığım 12 maçta 2.9 kill ortalaması, 2.6 spot ortalaması yakalayabildim. 2268'de hasar ortalamasıyla oynayarak arkadaşlar 4479 gibi bir VN8 değerine sahip olabiliyorsunuz ve 2200 hasar atmak da gerçekten zor değil bu tankta. Çok kısa bir reload süreniz ve çok isabetli bir topunuz var. Snipe noktalarınızı doğru seçtiğiniz zaman patır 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 düşmana mermi gönderebileceğiniz bir tank. Kredi getirisi ise premium hesapla 925.000 kredi getirdi. 12 maçta 305.000'de harcadığımızda 620.000 krediyi cebimize bıraktı. Ortalama maçlarının da 6-7 dakika olduğunu düşünürsek 12 maç gibi bir süre bize yaklaşık 1 saatimizi falan alacaktır. 1 saatte premium hesabınız varsa 600.000, premium hesabınız yoksa da yaklaşık olarak 300.000 civarında 1 saatte size para kazandıracaktır. %50 kazanma oranıyla daha yüksek kazanma oranları yakaladığınızda cebinize koyacağınız kredi miktarı çok daha fazla olacaktır. Evet arkadaşlar, Panzer 58 Mutz incelememizin sonuna geldik. Dilerim faydalı bir inceleme olmuştur. Bu tank hakkında size çeşitli yeterli fikirleri verebilmişimdir. Bence dediğim gibi Alman Leopard serilerini seven arkadaşlar için oldukça güzel bir premium tank arkadaşlar, alınması düşünülebilir.
Evet arkadaşlar, bu incelememizin sonuna geldik. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni takipte kalın.